Eymen'le Oyun Zamanı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta soygun oynuyoruz. Ve birazdan soygun maskemizi takacağız ve biliyorum adamına benzeyeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kötü adamlar banka soyar değil mi? Biz de bankanın tam karşısındayız. Bakın başlıyoruz. Banka soygununa da. Herkes bankadan çıksın diye. Ne olacak lan gibi? Tamam kanka camı açayım. Bir dakika. 20 saniyesi. Arkadaşlar 20 saniyesi var. Arkadaşımı kurtarıyorum. <laughs> Vallahi da oyun videosunu anlatmışım. Pardon arkadaşlar. Bakın arkadaşımız gelemiyor. Lan gitsin. Arkadaşlar geldi. Tamam dur. Diğer yere gidelim hemen. Adamlar bulmuşlar. Arkadaşlar hemen. Oh, gelsin balık, gelsin balık. Arkadaşlar var ya. Arkadaşlar ya açılmış diyor. Bir dakika arkadaşlar birazcık neden bu kadar? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Soygunumuzu yarın devam edeceğiz. Görüşürüz.